Sayın Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Okul Müdürlerim, çok kıymetli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler. Bugün burada çok önemli bir projenin startını veriyoruz. Biz İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak, sıfır atık birimi olarak bizler bu projeye cidden katkı sunmak için bugün buradayız. Sevgili Başkanım, biriminizi gezdim. Ekibimle beraber yeni oluşturmuş olduğunuz alanları dolaştık. Arkadaşlarla işaret ettik. Yıldırım için neler yapabiliriz'i konuştuk. O gün orada bunları konuşurken bugün hızlı bir şekilde startını verdiğiniz bu projenin sahiplendiğinizi, sahip çıkacağınızı gördüğüm için bizler İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak çocuklarımıza, gençlerimize sahip çıktığınız için, sıfır atık konusunda, çevre konusunda duyarlı davranış için bizler sizlere teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi çocuklar geleceğimiz, onlar bizim her şeyimiz. Çevre bilincini öğretmek bizim görevimiz. Aynı zamanda da sağlıklı yaşam alanlarını oluşturmak da belediyelerimizin görevi. Bu anlamda belediye başkanımızdan istirhamımız şu olması lazım. Ben tüm öğrencilerimiz adına bir talepte bulunmak istiyorum. Su arıtma cihazının bulunmadığı hiçbir okul, elinde su matarasını bulmadığı hiçbir öğrenci veya sıfır atıkın atıldığı hiçbir pot olmasın diyorum. Bu talebi de buradan başkanımızdan rica ediyorum.